Durun arkadaşlar. Bir gün vlog. Dur bir dakika arkadaşlar. Oluyor. Arkadaşlar durun bir dakika. Bir gün vlog. Aa, çok. Ay ne oluyor ya? Aşkımı çağırayım dur. Bir dakika üzerimi değiştireyim de. Ne giysem ne giysem. Şundan giyeceğim. Giydiriyorum arkadaşlar. Güle güle şekerim. Tamam. Sihir yaptım arkadaşlar. Dik yatağımı şöyle dağınık ya toplayayım. Şu ayıcığımı da şuraya koyayım. Ah. Ay şuraya koyayım. Telefonumu alayım. Ay ne oluyor? Bugün bu telefonla yapacağım. Ay saat kaç? Aa çok ya. Ay şurayı kapatmayı unutmuşum. Kapatayım. Tek tek tek. Ay. Aman kapı açık zaten. Hadi aşkım uyan uyan uyan. Hadi uyan. Aşkım of ya uyutmadın ya. Of. Uyutmadın bir ya. Ayakta uyuma hadi uyan. Of ya tamam ya of. Hadi elini yüzünü yıka, ben daha yeni uyandım. İşe geç kaldım bak. Saate bak. Allah Allah. Hadi yüzünü elini yıka, banyo da yap. Tamam ya of şunu bırakayım ben. Ay. Ay ben neden iki tane koymuşum? Dur bir dakika ayarlayacağım ayaklar. Heh ayarladım. Of ya of. Hadi tuvaletimi yapacağım ya. Kapıyı kapat. Şöyle. Ay yanlış bastım. Heh yaptım. Şöyle. Şöyle. Alayım. Şunu da giyeyim.
Şöyle giydim. Şöyle yaptım. Şu şampuanımı da alayım. Dur bir dakika. Heh. Şampuanı da aldım. Dişlerimi yıkayacağım sonra. Şöyle. Dur bir dakika. Tamam. Şöyle. Güzelce yıkanalım. Şöyle güzelce yıkanalım. Tamam. Şöyle. Çok güzel bir şekilde köpürtüyoruz. Oh be, çok rahatladım. Oh, şöyle bir güzelce şöyle yıkanalım. Oh, çok güzel vallahi. Ay, çok üşüdüm. Biraz önce giyeyim. Şunu da şöyle koy. Şunu da dur bir dakika ya. Şunu şöyle koyalım. Dur bir dakika, nereye koyayım? Buraya koyayım. Ay. Hadi aşkım sen de gir. Tam gireyim, dur. Şu telefonumu şuraya koyayım ilk önce. Üzerini değiştir, ben geri gidesiye kadar. Tamam. Şöyle ben de şöyle giyeyim. Şuraya koyayım. Lazımları alayım ben. Şunu da lazım bana. Dur bir dakika. Şık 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 şık. Bunu da devam edeyim, dur. Neyi giysem neyi giysem, işe geç kalacağım zaten. Şunu giyeyim. Ay bu bana çok bol geldi ya. Başka şeyi giyeyim. Bir dakika ya. Asal. Heh, tamam. İşe geç kaldım şimdi. Ay bunu değil. Bu bana çok bol geldi vallahi. Şunu şöyle değiştireyim. Vallahi şuraya şunu şöyle koyayım. Ay boş ver, boş ver, olmasın. Neyse odamın anahtarı zaten böyle. Şimdi kıza devam ettiriyorum. Ben aşkım. Ay. Aşkım. Efendim. Ben yemek yiyeyim sonra çıkacağım, tamam mı? Tamam aşkım, beni bekle. Tamam. Şöyle.
Tamam. Saçlarımı taramayacağım ya. Asla kıslamayacağım. Zaten tarayınca ne oluyor ki? Ne değişiyor oluyor? Ay. Ay. Şampuan da önemli ve şunu. Her yeri batırıyordum bak. Ya şunu alamıyorum. Şöyle tamam. Şöyle. Tamam. Ya. Daha dün temizledim ya burayı. Dur bir dakika, şunu şuraya çekeyim. Aşkım geldim, dur üzerimi değiştireceğim. Tamam aşkım. Doğru düzgün de bana. Aşkım, aşkım değil. Aşkım de. Şunu şöyle koyayım. Koyayım bakayım. Bunu da ne yapacağım bilmiyorum. Vallahi şunu da şuraya koyayım. Ana dur bir dakika, şunu şöyle koyayım. Bunu da buraya koyayım. Aşkım geldim, ben yemek hazırlayacağım, çekil. Tamam. Ne itiyorum ben, neyse. Hadi ben sana televizyon yapıyorum, dur. Al buradan izlersin artık. Al buradan izlersin. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Böyle yapınca şöyle ikili katlar var ya, onlar aralarına böyle televizyon koyup şu balık şeklini verirseniz okyanus ya da böyle şeyler verirseniz güzel oluyor. İsterseniz deneyin, çok güzel oluyor. Ben denedim, çok güzel oldu. Ama şimdi olmuyor çünkü karı koca yani ayrılacaklar gibi. Yani öyle bir şeyler olacak. Kopya vermeyin de. Görürsünüz. Neyse ben şöyle et kızartayım mı? Kızar bakayım. Doğru düzgün konuşmalıyorlar ya. O yüzden ayrılacak. Tam pişiriyorum o zaman. Dur bunu da pişireyim mi? Hayır. Sana bundan yapayım mı? Tavuk eti. Yap bakayım.
Ay tabak lazım. Tabak tabak. Ana yanıyor. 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 Bu yanıyordu bak aşkım. Ya hayır hayır hayır, bu yanıyordu. Oo çok sıcak vallahi. Şurada yakalanacak vallahi. Ha, şuraya koyulmuyor mu bu? Neyse buraya koy. Aşkım al sana tavuk. Ay ya. Şunu şuraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Hadi bakalım yiyelim. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Şunu şuraya koyayım ya. Hadi aşkım şöyle gidelim. Dur. Arkadaşlar bu arada burası kapı. Kapı kullanıyor. Burada gözetleme şeyleri var bu arada içinde. Dur ben çantamı almadım daha. Hangisini alsam neyse küçük olanı da bana yeter ya. Alayım da. Şu suluğumu da alayım. Ya. Hı. Adamın anahtarını da alayım. Adamın anahtarı ya da çıkışın anahtarı falan. Kredi kartı çok işe yarıyor. Hoca soruyor orada. Yani anladın sen. İş adamı. Yani bizim patronumuz soruyor. Tamam bu kadarcık mı? Ha, bir de ev anahtarı alalım değil mi? Hadi gidelim. Tamam. Bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Burada canı sıkılabilir. Ay işe geldik sonunda ya. Of. Şöyle. Çok güzelmiş aşkım ya. Ay ben gel aşkım. Çok yorucuydu bugün.
Süt yapayım mı anne?
Hı hı.
Ben de süt.
Arkadaşlar dur bir dakika ya. Saçım yok. Ama böyle de yakıştı. Gidelim bakalım. Utandım. Arkadaşlar gerisini devam ettim. Bir daha devam edemem.
Hani unuttum yani, açmasını unuttum. Yani bazenleri oluyor böyle açamamam yani açmamam. Hani bilmiyorum yani, kızmayın yani, devamını getirdim artık, görmedim. Böyle baktığımda 11'di. Hani bilmiyordum yani. 12 oldu şimdi. Arkadaşlar ikincisi çekeceğim de ama daha var süre. Hani bilmiyorum. Yani geldim artık eve. Neyse. Ay geldik ya. Of ya of. Bu ne ya? Niye? Tamam. Ay şey burada kalmış telefon. Tamam ya. Ay şu beşik ayarlanacak. Şöyle beşik almışım ben. Beşik yok ki. Aman bir tane şey sallayayım şunun. Şurada. Şunu şöyle. Ni ne na chi cha ka ne na ka ne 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 no chala. Oy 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 oy. Ay ağlama ağlama bakayım. Gel seni bir büyütelim. Ağlama. Tamam sen daha büyüksün ya. Sen daha büyüksün. Neden ağlıyorsun sen? Gel ya şunu şöyle koyayım. Bak sütün de şurada. Unutma. Buradaymış. Neyse benim oldu artık. No chi ni ne no ni ne no ni ne no cha mi. Şöyle anahtarımı şöyle kilitleyeyim kapıyı. Ay ben açmayı unuttum. Neyse çık çık çık. Kilitledim artık. Başka mı bir şey anlatacağım da anlatamıyorum. Döver bu insanın da neyse deli gibi hareketler yapıyor. Neyse şöyle gel alacağım. Ay sütün neden buradaymış yerde? Gel bunu şöyle biraz. Tamam. Şöyle. Bu da yıkanacaktı ya. Şöyle. Şunu şöyle koyuyorum. Tamam. Şöyle.
Al kızım. Gel şurada iç hadi.
Arkadaşlar özür dilerim. Annem geldi. Özür dilerim. Videoyu böldüm. Neyse devam ediyoruz.
Ecoş. Neresi acıdıydı annem?
Aşkım çok tatlı değil mi bu bebek? Evet ama bizim de. Evet. Ay süt içirelim bakalım. Ağlama için bu bebek değil mi? Sen daha büyük oldun, abi oldun.
Ecrin ayağını getir annem de.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi ben de destekliyorum. Sizi ben de destekliyorum. Neyse. Hadi geçelim. Ben video oyunu oynayacağım aşkım. Çıkabilir misin? Ya of. Ya video çekeceksin değil mi? Evet. Of tamam ya. Dur kilitleyeyim de. Çık çık çık. Tek tak tak. Ya gel çıkıt. Dur bir dakika. Aşkım bir şeyler istiyor musun? İstiyorum. Daha laptopumu açmadım ya. Ne oynuyorsun arkadaşlarınla? Şunu daha takmadım ya. Nasıl arkadaş davet edeyim? Hı, tamam tak ya. Ne oynuyorsun? Şundan mı oynayacaksın? Tamam. Minecraft'tan oynayacaksın değil mi? En sevmediğim oyun. Şaka şaka en sevdiğim de. Ne istiyorsun? Atıştırmalık yani. Bir şeyle bonibon falan olur. Tamam. Çık çık. Kahve istiyor mu? Ne? Kahve kahve. İstiyorum. Tamam. Kahve bakayım. Varmış kahve. Dur kızım. Oğlum. Şuraya otur sen. İçimde su. Ay. Şuna bir su doldurayım. Tamam. Şöyle. Dur bir dakika içimde. Kahve olmuş olsun dur.
Tamam, şöyle katayım. Dur bir dakika, şunu bir sıla. He, şöyle katmam. Şöyle kattım. Tamam. Aşkım al. Ya aşkım ben. Neyse. Bunu ben katayım. Tamam. Tabakta yok ki. Bonibonu da katayım. Ya mod çok çirkin ya. Böyle bir mod olmaz olsun. Al aşkım. Teşekkürler. Dur iyiyim de öyle şey oynayayım. Al şunu da içeyim. Hadi. Hadi bay bay. Bay bay. Şu bulaşıkları yıkayacağım. Şöyle tamam. Şöyle onu içeyim, bunu içeyim. <gasps> Anam gitti bardak. Tamam. Nasıl ya? Arkadaşlar 19 olmuş, 20 de bitiyor. Hadi ikincisini çekip geliyorum lütfen.